Geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Meltem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz bizler de. Evet, beş kat artış çok ciddi bir e, artış. Yaklaşık yirmi beş milyon e, araç sahibi var ülke genelinde baktığınızda o, o e, civarda rakamlar. Ancak dört milyon veya beş milyon civarında bir e, kaskolu araç kullanan sürücü var. Şimdi bu makas tabii ki onu birazdan konuşacağız ama e, daha da açılacak gibi gözüküyor. Kaskodaki bu korkunç artışın nedenleri neler, ne söylersiniz?
E, teşekkür ediyorum Meltem Hanım. Şimdi e, tabii ki birinci artışın ana nedeni araç fiyatlarındaki aşırı yükselme. Bildiğiniz üzere bir, bir buçuk sene önce neredeyse yüz bin lira olan araçların şu anda beş yüz, dört yüz, beş yüz bin lirayı bulması ana sebeplerden biri. Tabii araçların ithal olması ve bütün parça, yedek parçaların da ithal olması, e, bu tarz otomatik e, parça fiyatlarında yaklaşık e, Haziran ayına kadar altı ayda yüzde yüz otuz altı oto parça enflasyonu dediğimiz bir artış da buradan geldi. Aslında kasko fiyatları arttı diyemeyiz. Araç fiyatları arttı. Örnek vereceğim. E, diyelim geçen sene yüz bin lira bir aracın çarpanı yüzde üçtü. Yani bu çarpılıyordu. E, üç bin lira kasko fiyatı bulunuyordu. Şimdi bu aracın değeri beş yüz bin lira olunca çarpan hala üç aslında Meltem Hanım. Yani beş yüz bin ile üç çarpınca on beş bin liraya çıkıyor. E, bu anlamda da aslında bakınca kasko fiyatı dediğimiz kasko fiyatında çarpanında bir artış olmadı. Araç değerlerindeki artışın e, çarpana yansımasıyla fiyatlarda ciddi bir artış söz konusu oldu. Parça fiyatları tabii çok ciddi arttı. İthal olması bütün araçların, parçaların e, bunları da çok ciddi etkilemiş oldu. E, bir de tabii kaza oranlarında e, pandemide insanlar araçlarını kullanmıyordu. Daha çok evlerde, otoparklardaydı. Şimdi e, pandeminin bitmesiyle araç kullanım sayısında ciddi bir artış oldu ve kaza oranında da çok ciddi artış var. Bu anlamda şirketler çok ciddi kasko poliçesinde zarar ediyor tabii e, ve bu anlamda da hatta poliçe yapmak istemeyen, bundan kaçınan çok sigorta şirketi de var. Özellikle lüks araçlarda soruyorlar bu kim, e, kimin aracı, bizde başka işi var mı?
Evet, evet.
Kolay kolay sigortada yapamıyoruz. En büyük makas motosiklette. Motosikletlerin yüzde yetmişinin hem trafik sigortası yok, yüzde sekseninden fazlasının da kaskosu yok. Bu anlamda da motosikletler ciddi bir tehlike de yaratıyor hepimiz için. E, buna da özellikle e, üzerinde durulması gereken bir konu gibi duruyor.
Şimdi az önce rakamlar verdim ama şimdi fiyatlar böyle olunca o rakamlar daha korkunç hale gelecek diye düşünüyorum. Yani yirmi beş milyon sürücüde dört milyon veya beş milyon kaskolu sürücü çok küçük bir rakam. Ve rakamlar böyle olunca bu rakamın daha da düşeceğini e, öngörürsek yanlış bir şey mi yapmış oluruz veya önümüzdeki nasıl bir tablo çıkacak ortaya, ne söylersiniz?
Meltem Hanım, Haziran ayından bugüne kadar e, bir önceki yılla karşılaştırdığımızda son Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını üç ayı bir önceki iki bin yirmi bir yılının üç ayıyla karşılaştırdığımızda yüzde yirmi zaten bir azalma söz konusu. E, sigortalılarımızla yaptığımız görüşmelerde yüksek kasko fiyatlarını görünce tabii ki doğal olarak ilk başta tepki gösteriyorlar. Ancak e, bugün araba fiyatlarının aşırı artması, parça fiyatlarının aşırı yükselmesi gene en e, ucuz uygun koruma yöntemini sigorta olarak karşımıza çıkıyor. Büyük illerde kaza oranları hala çok yüksek. E, bugün normal dört yüz bin liralık e, hususi bir normal bir standart otomobil, Allah korusun önden bir çarptığınız zaman artık yetmiş beş bin lirayla yüz elli bin lira arasında hani tampon, park mesafesi, hele airbagler patladıysa gibi çok ciddi hasar rakamları karşımıza çıkıyor. E artık araç almak da çok zor, araba bulmak da çok zor. E yıllarca emek verip biriktirip bir araç aldık. Onun çalınması, pert olması ya da ağır hasara uğraması yerine koymayı çok zor hale getiriyor. Gene en uygun, en ucuz koruma sigorta olduğunu hatırlatmak istiyorum. Tabii yüksek ama şu anda da her şeyde olduğu gibi burada da fiyat artışı devam ediyor. Bir süre daha devam edeceğini de öngörüyoruz kasko artışlarının. Ee, sanıyorum bu çip krizi parça fiyatlarındaki ve araç getirmelerinde, araçların tedariğinde de bir sorun yaratıyor. Araç fiyatları yükseldikçe doğal olarak e, kasko fiyatları da artacaktır.
Şimdi araç fiyatlarının da düşüş e, bekleniyor. O astronomik yükselmenin artık bir noktada durup e, geri çekilmenin başlaması bekleniyor. Tıpkı ikinci el araçlarda olduğu gibi yavaş yavaş e, artık geri çekilme ikinci el araçlarda da başladı. Sıfır araçlarda da e, aynı durumun olması bekleniyor. Peki e, yani araç fiyatlarıyla doğru orantılı mı bu sorun ortadan kalkabilir, yoksa bu sorunun çözüm noktasında farklı formüller geliştirilebilir mi?
Aslında araç fiyatlarının artması veya düşmesi kasko fiyatlarını en belirgin, hatta trafik sigorta artması veya düşmesini belirleyen en önemli yöntem. Bir diğeri de hasar oranlarının düşmesi. E, kaza ve hasar oranlarında, ölüm oranlarındaki düşüş e, sigorta şirketlerine olumlu yansıyor. Yani bu branşta zarar etmeyen şirketler fiyatlarını aşağı doğru çekebiliyorlar. Yani biraz trafik önlemlerini arttırmak, kurallara biraz dikkat etmek, e, bu tarz şeyler mutlaka kasko fiyatlarını e, çok ciddi anlamda aşağı doğru çekecektir. Bir diğeri de E, az sayıda araç kalınca sizin de söylediğiniz gibi yirmi beş yirmi altı milyon araçta dört beş milyon aracın sigortalı olması havuzdaki primlerin daha az olmasını sağlıyor. Araç kasko sayısındaki artış, insanlar buna talep gösterirse prim havuzu e, arttıkça da primlerin düşmesine etki edecek önemli sebeplerden biridir. E, belki trafik cezalarının arttırılması, kazaya karışan sürücülerle ilgili bireysel yaptırımlar e, bu tarz hasar oranlarını düşürerek e, kasko fiyat ve trafik sigortası fiyatlarına olumlu yansıyacağını da düşünüyoruz. E, başka türlü olmayacak herhalde. E, araç fiyatları düşerse mutlaka o da düşüyor. Hep bunu yaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim e, Turusan Bey, e, vermiş olduğunuz bilgi ve değerlendirmeler için. Umarız ki e, önümüzdeki süreçte bu sorunun da üstesinden gelinmiş olur, bir formül bulunur diyelim. E, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Evet, sigorta uzmanı Sayın Turusan Bağcı konuğumuz oldu. Kasko fiyatlarındaki astronomik artışı konuştuk, nedenlerini konuştuk, ne yapılabilir onu konuştuk ve devam ediyoruz.